Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, şimdi kesir problemlerin kazanımlarla öğren pekiştir testinin üçüncüsündeyiz. Sonra iki tane daha testimiz var. Bu test de aslında tamamen yeni nesil ağırlıklarla dolu, tam sınav tarzı sorularla dolu. Kesir problemlerinin mantığını zaten ilk iki testte verdik. Bu testi güzel bir şekilde dinle, güzel bir şekilde öğren. Hadi başlayalım. Bir. Bir sınıftaki öğrencilerin üç bölü beşi kız öğrencidir. Bu sınıfta beden eğitimi dersine kız öğrenciler her grupta eşit sayıda öğrenci olacak şekilde sekiz gruba ayrılmıştır diyor. Şimdi şöyle yapalım biz. Ne yapalım? Sınıfımızda üç bölü beşi kız öğrenci ise üç x tane kız öğrenci vardır. iki x tane erkek öğrenci vardır. Sınıfımız kaç kişi? beş x kişi. Tamam. Kız öğrenciler eşit sayıda olacak şekilde sekiz gruba ayrılmış. Yani şu üç x'i ne yapmışız? sekiz gruba bölmüşüz. Erkek öğrenciler her grupta eşit öğrenci olacak şekilde dört gruba ayrılmış. Erkekler dört gruba ayrılmış. Erkek öğrencilerden oluşan gruptaki oluşan bir gruptaki kişi sayısı kız öğrencilerden oluşan bir gruptaki kişi sayısından bir fazla. Demek ki şurası şundan neymiş? Bir fazlaymış. Hemen bakalım, buradan yapalım. iki x bölü dört eksi üç x bölü sekiz eşitmiş bire. Payda eşitleyelim. Burayı iki ile genişletelim. dört x yaptı. üç x'i gitti. bir x kaldı. Aşağısı sekiz yaptı. İçler dışlar yaparsam x dediğimiz ne geldi buradan? sekiz. Tamam. Olduğuna göre bu sınıftaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından kaç fazladır? Bakın kız öğrenci sayısı üç x'ti, erkek öğrenci sayısı iki x'ti. X kadar fazladır. X'i de sekiz bulduk. Sorumuzun cevabı Denizli. Tamam mı? Basit bir soru. Söylenenleri yaptık. Bitirdik işi. Hadi devam edelim. Şimdi ikinci sorum. Uzun atlama parkurunun A noktasında bulunan e, Berk'in doğrusal ve eşit uzunluklarda on iki adım atıp B noktasından doğrusal atlayışını gerçekleştirmiştir. Buradan koşmuş, on iki tane adım atıp buradan uzun atlayış gerçekleştirmiş. Tamam. Atlayışın uzunluğunu ölçtüğünde bir adım uzunluğunun dokuz bölü ikisi kadar olduğunu görmüştür. Tamam. Berk'in atlayış sonunda ulaştığı noktanın A noktasına olan uzaklığı bin üç yüz yirmi santimetreymiş. Bak şimdi. Berk'in bir tane adımına iki x kadar diyelim. Tamam mı? Bir adımı iki x. Kaç adım atmış buraya gelip? on iki tane adım atmış. on iki tane adım attıysa toplam yirmi dört x adım atmıştır. Tamam mı? Ne diyor?
Atlayışının uzunluğunu ölçtüğünde bir adım uzunluğunun dokuz bölü x'i. Bir adımına iki x demiştik. iki x'in dokuz bölü ikisi kadarmış atlayışı. Sadeleştirdim dokuz x. Yani buradan ne kadar atlamış? dokuz x kadar atlamış. O zaman tamam mı? Ee, toplam aldığı A noktasından aldığı toplam yol bin üç yüz yirmiymiş. Ne yaptı burası bakın toplam? otuz üç x yaptı. İşte buradaki otuz üç x'in bin üç yüz yirmiye eşit olduğunu söylemiş. Şimdi x'i bulabilmek için her iki tarafı neye bölüyorum? otuz üçe bölüyorum. Evet, böldük otuz üçe. Şunlar götürdü. Şu dört katı otuz üçün tam. Yani x dediğimiz ne oldu? kırk. Tamam. Berk'in bir adımının uzunluğu kaç santimetredir? iki x demiştik. O zaman iki çarpı kırktan sorumuzun cevabı seksen olmuş oldu Ceyhan. Tamam mı? Sorudaki söylenenleri adım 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 uyguluyoruz. Onları uyguladıktan sonra kolay bir şekilde denklemimiz karşımıza çıkıyor zaten. Tamam mı? Hadi devam edelim şimdi. Kaçıncı sorudayız? Üçüncü soru. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Eymir Gölü göçmen kuşların izledikleri rota bakım, rot, rotada uğradıkları göllerden biridir demiş. Cumartesi günü gölde bulunan ördeklerin yarısı pazar günü gölden ayrılmış. O zaman cumartesi günü gölde iki ö tane ördek olsun. Yarısı ayrıldığı için pazar günü ö tane ördek kalmıştır. Tamam, devam edelim. Cumartesi günü gölde bulunan kazların yarısı kadar kaz pazar günü göle gelmiştir diyor. O zaman iki K kadar kaz olsun. Yarısı kadar kaz geldiği için pazar günü kaz sayısı üç K'ya çıktı. Şimdi devam edelim okumaya. Pazar günü son durumdaki ördek ve kazların toplam sayılarının, pazar günü ne kadar var toplam? üç K artı iki Ö kadar sayılarının cumartesi gündeki toplamı oranı iki K artı iki Ö cumartesi günü de oranı neye eşitmiş? beş bölü altıymış. Hemen içler dışlarımızı yapalım buradan. altı ile üç K'yı çarptık. on sekiz K artı altı Ö oldu. Eşittir on K artı on Ö yaptı. Şimdi K'ları bir tarafa, Ö'leri bir tarafa aldığımızda burada ne geldi? sekiz K eşittir dört Ö yaptı. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde iki K eşittir Ö'ymüş. Yani ördeklerin sayısı kazların sayısının iki katıymış. Şimdi ne diyor? Son durumda kazların sayısının ördeklerin son duruma bakıyorum. Kazlarımız kaç tane? üç K tane. üç K dedik, iki K yazdık. Ördeklerim ne kadar son durumda? Ö kadar. Yani üç K'nın Ö'ye oranını soruyor. E şimdi Ö gördüğümüz yerlere ne yazabiliriz? iki K yazabiliriz. O zaman üç K bölü iki K. K'lar birbirlerini götürdü. Sorumuzun cevabı üç bölü iki Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Ne yaptık? Sorudaki söylenenleri cumartesi günkü sayıyı belirledik. Pazar günü gidenler gitti, kalanlar gelenler geldi. Ondan sonra oranımızı buradan bitirdik. Anlaşıldı değil mi? Hadi bakalım dört.
Ömer Bey hobi bahçesini dört eş dikdörtgene ayırdıktan sonra bakın ne yapmış? Şuradan dört tane eş dikdörtgene bölmüş önce. Ayırdıktan sonra bu dikdörtgenlerin üçünü kendi aralarında eş parçalara ayırmış. Bakın burayı ikiye bölmüş. Burayı üçe bölmüş. Burayı da kaça bölmüş? dörde bölmüş. Tamam. Bu parçalardan bazıları şekildeki gibi domates ve biber ekmiştir. Şimdi o zaman bu parçaların her birine dörde bölünen, üçe bölünen, ikiye bölünen bir şey söyleyelim. Yani bu, bu dilimim on iki x kadar olsun. O zaman bu dilim on iki x kadarsa on iki x'i dörde böldüğü için buraya üç x'e domates ekmiş. Tamam. on iki x'e üçe böldüğüm zaman burası dört x, burası da dört x, burası da dört x'tir. Buralara biber ekmiş. Sonra on iki x'i ikiye bölmüş burada. altı x'i burası, altı x'i burası, burası da on iki x. Bitti işim artık. Şu, şuraya on iki x'i maviyle yazalım. Görün. Toplam domates ekili alan, toplam domates ekili alan on iki x burada var. üç x burada var. Ne yaptı? on beş x yaptı. Toplam biber ve salatalık ekili alandan biber ve salatalık ekili toplam dört x, sekiz x, on dört x. yirmi metrekare fazlaymış. Bitti. X eşittir ne çıktı buradan? yirmi. Ömer Bey'in hobi bahçesi kaç metrekaredir? on iki x'ten kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Yani kırk sekiz x kadardır. O zaman x yerine yirmi yazdığımız zaman kırk sekiz çarpı yirmidir cevabım. O da dokuz yüz altmışa eşittir. Cevabım Ceyhan'dır. Tamam mı? Bak bunlar böyle çok zor olmayan ama sınavda işte birazcık yorum yapma yeteneğine bağlı sorular karşınıza gelecektir. Tamam mı? Mesela sonraki soru da çok güzel bir soru ama soruyu güzel anlaman lazım. İp çekme oyunu oynayan İbrahim ve Hüseyin ipleri tuttukları noktadan ip üç bölüme ayrılmıştır diyor. Birinci bölüm İbrahim'in elinde, ikinci bölüm arada, üçüncü bölüm Hüseyin'in elinde. İkinci bölümdeki ipin uzunluğu birinci bölümdeki ipin uzunluğunun beş bölü ikisi. Üçüncü bölümdeki ipin uzunluğu birinci bölümdeki ipin uzunluğunun üç bölü ikisi. Şimdi o zaman birinci bölüm diyelim, ikinci bölüm diyelim, üçüncü bölüm diyelim. Şimdi ikinci bölümü de birinci ile kıyaslamış. Üçüncüyü de birinci ile kıyaslamış. O zaman birinci ikiye bölmüş. Bak ikiye bölmüş. Birinci ipin uzunluğuna iki x diyelim. İkinci ipin uzunluğu bunun kaçta kaçıymış? beş bölü ikisiymiş. Yani iki x'in beş bölü ikisi ise ikinci ipin uzunluğu kaç x'miş? beş x'miş. Tamam. Üçüncü bölümdeki ipin uzunluğu birinci ipin uzunluğunun üç bölü ikisiymiş. Yani iki x'in üç bölü ikisiymiş. Kaç x'miş yani? üç x'miş. Tamam. Denklemimizi kurduk. Şimdi ne diyor devamında bakalım. Hüseyin ipi otuz santimetre kendi bölümüne çektiğinde birinci bölümdeki ipin uzunluğu üçüncü bölümdeki ipin uzunluğunun bir bölü üçü olmuştur diyor. Bak Hüseyin ipi otuz santimetre kendi bölümüne çektiğinde, tamam mı? otuz santimetre kendi bölümüne çekmiş bunu.
Ve devamında ne diyor? İkinci bölümdeki ipin uzunluğu sabit kaldı. Yani bu Hüseyin'in çektiği, Hüseyin'in çektiği İbrahim'den kısalacak. Tamam. Ne yapıyormuş? İpi otuz santimetre çekmiş. Hüseyin şu anda elinde ne kadar vardı? üç x vardı. üç x'i otuz santimetre çekti. otuz santimetre onunki uzadı. O zaman İbrahim'inki de otuz santimetre ne yaptı arkadaşlar? Kısaldı. İkinci bölüm zaten sabit kalmış. Ne istiyor? E, ne diyor? Birinci bölümdeki ipin uzunluğu, ipin, e, üçüncü bölümdeki ipin uzunluğunun bir bölü üç olmuş. İşte şunun üçüncü bölümdekinin bir bölü üçü birinci bölümdekine eşit olmuş. Bitti. Şimdi bakın üçe bölünüyor şu. Şunu üçe böldüm. Bunu da üçe böldüm. Veya içler dışlar yapın. Hadi sizin için daha kolay olsun. altı x eksi doksan yaptı burası. Eşittir üç x artı otuza. X'leri bir tarafa aldım üç x. Eksi doksan karşıya artı doksan olarak geçti. yüz yirmi her iki tarafı üçe böldüm. X eşittir kırk. Tamam. İpin toplam uzunluğu nedir diyor. üç x burada var. beş x burada var. sekiz x. iki x burada var. on x. O zaman x kırktı. on x dediğimiz neye eşittir o zaman? dört yüze eşittir. Sorumuzun cevabı da Denizli'dir. Tamam mı? Kim nereden ne kadar çekti? O bu kendi bölümüne çektiyse kendi bölümü uzadı ama diğerinin bölümü ne yaptı arkadaşlar? Kısaldı. Bu mantıkla işi kolay bir şekilde götürebiliriz. Hadi bakalım şimdi klasik bir sorumuz, top zıplama sorularında ne yapıyoruz bakalım. yüz altmış iki metre yükseklikten bırakılan bir top yere her çarptığında bir önceki düştüğü yüksekliğin A bölü B katı kadar yükseliyormuş. Tamam. Top ikinci yere çarptığında yetmiş iki metre yüksekliğe zıplamıştır. Buna göre top üçüncü kez yere çarptığında ne kadar zıplar diyor. Şimdi bak. Önce yüz altmış ikinin yüz altmış ikinin buradan A bölü B'si kadar zıplar. Yani şurası yüz altmış iki çarpı A bölü B'dir. Yine bu kadar aşağı düşer. Sonra ne kadar yukarı çıkar? yüz altmış iki çarpı A bölü B çarpı bir tane daha A bölü B. Yani ilk yükseliş miktarı burası, ikinci yükseliş miktarı burası. İşte bu neye eşitmiş arkadaşlar? yetmiş ikiye eşitmiş. Bakın burası ne yaptı? A kare bölü B kare yaptı. Her iki tarafı yüz altmış ikiye böldüğümde burası yetmiş iki bölü yüz altmış iki yapar. yetmiş iki ile yüz altmış ikiyi iki ile sadeleştirdiğimde otuz altı bölü seksen bir yapar. O zaman A kare bölü B kare eşittir otuz altı bölü seksen bir ise pozitif sayılar olacağı için negatifini hiç düşünmüyorum bile. A bölü B oranımız altı bölü ne oldu arkadaşlar? Kareköklerini aldım buranın A bölü B'yi bulabilmek için. altı bölü dokuz. Onu da sadeleştirirsek A bölü B oranımız neymiş? iki bölü üçmüş. Üçüncü kez yere çarptıktan sonra ne kadar yükselir? Üçüncü kez yere çarptıktan sonra yetmiş ikinin A bölü B'yi buldum zaten. yetmiş ikinin iki bölü üçü kadar yükselir. Sadeleştirdim. yirmi dört iki ile çarptım. Sorumun cevabı kırk sekiz oldu. Cevap Edirne. Tamam mı? Zıplama sorularının mantığını da bu şekilde vermiş olduk.
Evet, şimdi yedinci sorumuz bence tam sınav ayarında bir soru. Şimdi kısa bir şekilde çözüm anlatacağım ben ama sen uzun uzun da çözebilirsin soruyu. Hadi bir bakalım. Aşağıdaki üç kaptaki maddelerin miktarları verilmiş. İşte A süt, B şeker, C un varmış. Sütün bir bölü dördünü buna dökmüşüz. Yani buna A bölü dört kadar süt gelmiş. Tamam mı? Uzun yolunu böyle yapabilirsin. Sonra bunda bu kadar süt şeker oluştu. Bunun bir bölü dördünü buna dökmüşsün. Sonra hepsinde yetmiş iki olmuş. Şimdi soruda şöyle yapacağım bak. Bunda A süt var mıydı? bir bölü dördünü buna dökersem bunun içinde ne kadar süt kalır? üç A bölü dört. E son durumda yetmiş ikidir demiş. A'yı bulursan soruyu çok rahat çözeceksin. üç A bölü dört demek ki yetmiş iki. Sadeleştirdim şunları yirmi dört. dört ile çarptım. A eşittir doksan altı. Yani bunun içerisinde başlangıçta doksan altı süt varmış. doksan altının dörtte birini buraya dökmüştük. doksan altı bölü dördü yaptım. doksan altı bölü dört ne yaptı? yirmi dört yaptı. Bak yirmi dört buraya geldi. Şimdi bunun içerisinde ne kadar şeker var? B kadar şeker var. Şimdi bundan içerisindeki karışımın bir bölü üçünü ne yapmışız? Buna dökmüşüz. bir bölü üçünü buna dökünce ne olmuş burası? yetmiş iki olmuş. Şimdi yine ilk mantıkla bu karışımın bir bölü üçü buna döküldüğünde ne kadarı kalmıştır? iki bölü üçü kalmıştır. O zaman bu B karışımının iki bölü üçü neye eşittir? Kalan miktarı eşittir yetmiş iki. Sadeleştirdim. Ne geldi buradan? otuz altı. otuz altı ile üçü çarptım. yüz sekiz. Ama bu yüz sekiz B değil. A döküldükten sonraki hali. Yani yüz sekiz eksi yirmi dördü yapıyorum. Buradan dört, seksen dört. Yani B dediğimiz ne eşit? seksen dört. Tamam. Şimdi ama bunun içerisindeki toplam karışımın yüz sekiz olduğunu buldum. bir bölü üçü bunun içine ne kadar getirildi? otuz altı. E son durumda yetmiş iki gram olduysa C'nin demek ki miktarı ne kadar olmalı? otuz altı olmalı. İlk durumda C'yi soruyor bize. C otuz altıdır diyoruz. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Diğer türlü çok karıştırırsın. Bu şekilde çözümü en kolayı. Evet, şimdi sekizinci sorumuz gerçekten çok tatlı bir soru, güzel bir soru. Mantığını yakalayan çok güzel bir şekilde çözer ama mantığı yakalayamazsan eziyet olur biraz. Hadi bakalım şimdi. Aşağıdaki tabloda at, keçi, şey koyun, at, keçi, ineklerin bulunduğu bir çiftlikte her koyun türünün kendi dışındaki türlere toplam oranını vermiş. Yani bu koyunun diğerlerine oranlarıymış. Atın diğerlerine oranı, keçinin diğerlerine oranı, işte burada da ineğin diğerlerine oranı var. Şimdi bir kere o zaman diğerleri dediklerimizde toplam hayvan sayısına bakmamız lazım. Şimdi burada toplam hayvan sayısı aşağıdakiler diğerleri, yukarıdaki koyunlarsa on dört gibi oluyor. Burada yedi gibi oluyor. O zaman burayı da on dört gibi yapabilmek için hemen bir genişletelim. Kaçla genişletelim burayı arkadaşlar? iki ile genişletelim. Burayı iki bölü on iki yapalım.
Bakın artık burada da toplam hayvan sayısı on dört oldu. Yani oranları eşit duruma getiriyorum. Bakın toplamları yedi yapıyor. iki ile de burayı genişletiyorum. dört bölü on toplam hayvan sayılarının on dört x olmasını sağladım. Hadi o zaman işimi kolay artık. Şimdi diyorum ki koyunlarım var, atlarım var, keçilerim var, ineklerim var. Toplam hayvan sayısının on dört x olduğunu söyledim. Bak o zaman koyunların sayısı kaç x oluyor? beş x. Atların sayısı kaç x oluyor? iki x. Keçilerin sayısı kaç x oluyor? dört x. Toplam hayvan sayısının kaç x olduğunu söyledim? on dört x. beş, dokuz, on bir. O zaman inek sayısı kaç x'tir? üç x. Oradaki kesirlerin eşitliği durumunu yakalarsan iş biter. Çiftlikte bulunan keçi sayısı at sayısından on fazlaymış. Hop bu bundan on fazlaymış. Yani iki x eşitmiş ona. ikiye böldüm. X dediğim ne oldu? beş. Bu çiftlikte bulunan inek sayısı kaçtır diyor. üç x demiştik. Ee, üç x dediğimiz ne eşittir? on beş. A'yı sormuyor. A oradaki orandır. Cevabımız Denizli. Tamam mı? Bak. Ne yaptım soruda? Ne yaptım soruda? Kendisi bölü diğerleri olduğu için toplam sayıları eşit duruma getirdim ki oranlar hakkında iyi bir yorum yapabileyim. Tamam mı? Hadi bakalım dokuzuncu sorumuz. Evet, dokuzuncu sorumuz. Hadi okuyalım bakalım ne diyor. Aşağıda verilen birbirinden farklı kamyonların kasalarında kum vardır. Kırmızı kamyonun kasasının bir bölü dördü, mavi kamyonun kasasının bir bölü üçü doludur. Bunun kasasına dört x diyelim. bir bölü dördü doluymuş. X'i doluymuş. Mavi kamyonun kasasına üç y diyelim tamamına. Ne kadarı doluymuş? Y'si doluymuş. Mavi kamyonda bulunan kumun tamamı. Hop buna dökmüşüz. Ne kadar kum olmuş bunda? X artı Y. Kamyona boşalttığında kırmızı kamyonun bir bölü üçü boş kalıyormuş. Şimdi bir bölü üçü boş kalıyorsa iki bölü üçü dolu oluyordur. Neyin? Kırmızı kamyonun. O zaman kırmızı kamyona dört x demiştik. dört x'in iki bölü üçü dolu kısma eşit oluyormuş. Hemen içler dışlarımı yaptım. üç x artı üç y yaptı burası. Karşıda sekiz x yaptı. Attım karşıya. üç y eşittir beş x oldu. Bağıntımı buldum şimdi. Tamam mı? üç y eşittir beş x. Şimdi devam edelim bakalım ne diyor. Kırmızı kamyondaki kumun tamamı e, boşaltılsaydı diyor. Yani buna x getirseydi diyor. Ne kadarı dolu olurdu? Y artı x'i. Tamamı ne kadar? üç y kadar. İşte bu mavi kamyonun doluluk oranıdır. Bize mavi kamyonun kasının kaçta kaçı boş kalır diyor. Doluyu bulalım. Şimdi ne yapacağız? Ondan sonra boşa geçiş yapacağız. O zaman oranı bulabilmek için y yerlerine beş, x yerlerine üç yazalım. beş artı üç. Y yerlerine beş yazıyordum. Burası on beş yaptı. Bakın yedi bölü sekiz bölü on beşi doluymuş. sekiz bölü on beşi doluysa yedi bölü on beşi boştur diyoruz. Tamam mı? Ondan ona, ondan ona denklemlerimizi güzel bir şekilde kurduktan sonra hiçbir problem olmaz. Hadi bakalım testimizin son sorusu.
Bir züccaciyenin elinde yedi ve dokuz bardak alabilen aşağıdaki kutulardan yeterince vardır. yedi bardak, dokuz bardak alıyormuş. İstediğimiz kadar varmış. Züccaci elindeki bardakların beş bölü on birini yedi bardak alabilen kutulara, geriye kalanları dokuz bardak alabilen kutulara tam dolduracak şekilde koyup paketlemiştir. Şimdi ben bardaklarımın sayısına ne diyeyim arkadaşlar? on bir x diyeyim. beş bölü on birini yani beş x'ini bir bölüme ayırmış. altı x'ini bir bölüme. Şimdi ne yapmış? beş x'i yedi bardak ayırabilen kutulara yerleştirmiş. O zaman beş x'i yedişer yedişer bölmüş. Bu kadar kutu lazım bana. altı x'i dokuzar dokuzar ayırabilen bardaklara ne yapmış arkadaşlar? Tam doluyormuş. Yani benim o zaman oradaki x'im hem yediye, şuradakinde sadeleştirme bir yapalım. Sadeleştirelim tabii üç ile. iki x bölü üç oldu burası. Bak tam olabilmesi için x'in hem yediye hem de üçe nasıl bölünmesi lazım tam. Bu işlem sonunda züccacı toplam yirmi dokuz paket yaptığına göre toplam bardak sayısı nedir? Bakın bunların toplamları işte bu paket sayısıdır, bu da paket sayısıdır. İşte bu iki x bölü yedi ile beş x bölü yedi ile iki x bölü üçün toplamının toplam paket sayısını vermiş bize yirmi dokuz. Hadi buradan bir payda eşitleyelim. Burayı neyle çarpıyorum? üç ile. Burayı neyle çarpıyorum? yedi ile. üç ile çarptım. Burası ne yaptı? on beş x artı on dört x bölü aşağısı yirmi bir yaptı, eşittir yirmi dokuz. Bakın içler dışlar yapıyorum. Şuradan ne geliyor? yirmi dokuz x. Şu kalemi değiştireyim karışmasın. yirmi dokuz x eşittir yirmi dokuz çarpı yirmi bir yapıyor. Her iki tarafı yirmi dokuza böldüğüm zaman x eşittir yirmi bir. Biraz önce söylemiştim zaten x'in en, en küçük yirmi bir olabileceğini. Çünkü tam bölünmek zorunda. Ne istiyor? Toplam kaç adet bardağı vardır diyor. on bir x demiştik. on bir çarpı yirmi bir. iki yüz on, on bir daha yirmi bir daha gelirse iki yüz otuz bir. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Evet arkadaşlar bakın bu testimizdeki sorular da aslında sınav ayarında yine yeni nesil soruların olduğu tam sınava göre sorular gelebilecek kesir problemleriyle doluydu. Ama bizim şimdi iki tane daha testimiz var. O iki tane testimizde de birer tık yukarı çıkacağız. Kendine iyi bak, güzel çalış, bırakma. Hadi bay bay.